Kahramanmaraş depremin ardından yeniden ayağa kalkmaya çalışıyor. Peki vatandaşlar toparlanma sürecini nasıl değerlendiriyor?
Güzel, belediyemiz elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Yani gözle görüyorum, yapılan hiçbir şey yok, hizmet yok.
on birinin on bir tane de büyük ilçesinde olduğu bir felaket yaşadık. Toparlanmalar güzel. Tabii biraz daha rezilliğimiz devam ediyor. Yollarımız, sularımız, elektriğimiz. Ama bunları atlatacağız. Bu tür etkinliklerle biraz daha psikolojimizi doyuruyoruz işte.
Çok güzel maşallah, yani ancak bu kadar olur. Çok bozuk yerlerimiz var ama toparlanamıyor.
Kahramanmaraş'ta depremden sonra toparlanma sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, deprem daha yeni oluyor bence şu an. E, çünkü Maraş'ta bütün yollar çok kötü. Depremin yeni etkisini çıkıyor ha.
Devletimizden Allah razı olsun. Yani bayağı düzeldi Maraş'ımız. Artık yani iki üç yıla kadar tamamen yaralarımız sarılacak inşallah. Çevre illerimizdeki insanların, iş adamlarının birçok yardımları oldu, halen de devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda biz bunları atlatacağız.
Biraz iyi, biraz kötü. Halen çadırdayız, konteynerdayız. İki yılı geçti.
Valla çok iyi de Namık Kemal'da hiç iyi değil. Çünkü hala tozun içindeyiz. Su yok, elektrik yok.